21. soruyla devam edelim arkadaşlar. Fx küçüktür gx, o da küçüktür. Pardon, hx küçüktür gx, o da küçüktür fx olmak üzere. Limit x a'ya giderken fx eşittir hx eşittir l ise limit gx eşittir l. Şimdi burada ne anlatıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sandviç teoremi, sıkıştırma teoremi diye de geçer. Eğer sizin iki tane fonksiyonunuz arasında bir fonksiyon kalıyorsa ve sizin baştaki fonksiyonlarınızın sağdaki ve soldakilerin limiti L ise ortadaki de L anlamındadır. Hangisi buna örnektir diyor. Bakın dikkatli bakalım. Şimdi ilk örnek için herhangi bir yerden seçin arkadaşlar. Atıyorum şuradan bir şey seçelim birlikte. Burada şu an F G'nin üstünde, G de H'nin üstünde arkadaşlar. Yani şurayı sağlıyor. Ve bir noktada da limitleri birbirine eşit çıkmış gördüğünüz gibi. O zaman bu bizim örneğimizi sağlar. İkincisine bakıyorum. Şöyle bir nokta aldım mesela. Burada üstte olan H ama arkadaşlar büyük olan H'ye çıkmış. Ama ben büyük olan H'ye çıksın istemiyordum. Büyük olan F'ye çıksın istiyordum. O yüzden bu arkadaş bize bir örnek olamaz. Diğerine bakalım. Herhangi bir noktadan yine alıyorum. Mesela şurası olsun. En üstte olan F, ortadaki G, sonra küçük olan H. Ve limitleri yine A noktasında L çıkmış. Bu da bizim örneğimiz olur. Yani bunun sıkıntısı olmama sebebi arkadaşlar H'nin F'den büyük olması. Ama bize göre, tanıma göre F H'den büyük olacak. O yüzden bunu kabul edemedim ve 1-3'ü aldım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde devam edelim. Şimdi ne diyor? Fonksiyonu gerçek sayılar kümesi sürekli bir fonksiyon ise hangisi geçerlidir? Arkadaşlar o zaman solu, kendisi ve sağı birbirine eşit olacak. 0 koyuyorum. 0 koyarsam P bölü 5 eşit olmak zorunda 4M. 0 koyarsam 1 bölü 3N. İçler dışlar yaparsam buradan P eşittir 20M. Şıklarda böyle bir şey yok. Çarparsam 12MN eşittir 1. Böyle bir şey var. Demek ki cevap Adana. Yani 0 koyup hepsini birbirine eşitledim arkadaşlar. Evet, bu sene çok fazla sorulan, her kitapta olan bir soru arkadaşlar bu. Şimdi bunda f türev 0 neden bu kadar şey var derseniz bakın şöyle bir taktik yapalım. Bunu fx x çarpı geri kalanına ne diyelim mesela hx diyelim mi? Şimdi çarpma türevi yaparsanız f türevi x eşittir birincinin türevi 1 çarpı hx artı h türevi çarpı h türevi x çarpı x. Şimdi 0 koyunca burası arkadaşlar otomatikman gidiyor. Çünkü 0 koydum, o kadar büyük şeylerin türevini almaya gerek kalmıyor. Yani o zaman 1 çarpı hx ne dedi? Şunlar. Geri kalanları 0 koyuyorum. 0 koydum. 1, 2, 3 nereye kadar? 10'a kadar. 1'den 10'a kadar sayıların çarpımı da 10 faktöriyeldir. Yani sanki şuna göre türev alıyorsunuz. Geri kalan çarpan oluyor gibi düşünün arkadaşlar. Yoksa mesela şuna göre türev aldığınızı düşünürseniz çarpı x gelecek. Çarpı x de 0 demek sıfırlayacak yani. O yüzden öyle çözdük. Tamam. Şimdi bunda ne diyor bakalım.
F türev x grafiği verilmiş. F eksi 1 ve 1 hakkında konuşuyor. Şimdi f eksi 1 pozitif mi negatif mi falan ben bunun hakkında konuşamam arkadaşlar öncelikle. Peki ne hakkında konuşabilirsiniz hocam derseniz türevi 0. Şimdi türev 0 için bir bakalım. Tamam. 0'ın sağ tarafında bizim fonksiyonumuz ne olmuş? Gördüğünüz gibi eksi olmuş. Sol tarafında pozitif olmuş. Bu ne demek? Oklar yukarı aşağı. Yani burası bir maksimum nokta. Hatta burası yerel ekstremum nokta demişler. Direkt bunu aldım. F fonksiyonu ikinci türevi x0 apsis noktada tanımsızdır. Tabii ki tanımsızdır. Neden? Arkadaşlar birinci türev yani f türev 0 diye bir şey var mı ortada? Görebiliyor musunuz? Hayır. Yani burada süreksiz yani tanımsız. O zaman ikinci türev hakkında yine tanımsızlık gelir arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? 2, 3 oldu. Yani bu kendisi yok zaten. F türev 0 yok arkadaşlar. F ikinci türev 0 olamaz o yüzden. Evet bakalım. 25. soruda bir kritik bir nokta var arkadaşlar. Her x1 x2 elemanı R için x1 2 x2 eşit değilken fx1 de fx2'ye konuşamadım. Bir daha baştan ediyorum. X1 x2 eşit değil. O zaman görüntüleri yani fx1 fx2 eşit değildir. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu birebir demek. Peki birebir fonksiyonlar nasıl oluyordu? Ya böyle aşağı doğru ya da yukarı doğru oluyorlardı. Yani ya artan ya azalan. Yani o zaman türevleri ya sıfırdan büyük ya da sıfırdan küçük. Türev aldım. F bağlantı yanıtında birebir olduğu için artan ya da azalan oluyor. Türev aldım. X kare artı 2x artı a. Şimdi bu sıfırdan büyük mü olur, küçük mü olur? Bu sıfırdan küçük olmaz arkadaşlar. Şu x karesi var. Peki sıfırdan büyük olması için ne lazım? Şimdi sıfırdan yani sürekli artan olması için baş katsayısı pozitif. Bir de deltasının sıfırdan küçük olması lazım arkadaşlar. Burası negatif bir sayı olsaydı bu sefer küçüktür. Azalan fonksiyon da işime yarardı. Bakın baştan alıyorum. Fonksiyonun birebir olması durumunda o fonksiyon artan veya azalandır arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde kullanabilirsiniz. O da delta işte kökü yok. Kökü yoksa da delta sıfırdan küçüktür dedik türev fonksiyonu için. Şimdi o zaman b kare yapıyorum. 4 eksi 4a küçüktür 0. 4 küçüktür 4a. 4'e böldüm. A birden büyük hangisi olabilir diyor. Bunların hepsi birden küçük, birden büyük olan sadece bu varmış zaten elimizde. Evet. Bir max min sorusu arkadaşlar. Bir kırtasiyeci fotokopinin tanesini 70 kuruştan çekerse haftada 10.000 adet fotokopi çekiyor. Her bir fotokopi 10 kuruş ucuz yaparsa 2000 adet fazla. Yani mesela 10 kuruş normalde 10.000'e 70. 10 kuruş zam indirim yaptım 60. Burası 12.000 oldu. Bir daha indim 50 kuruş yaparsam 14.000. Şuradaki ilişkiyi görmeniz lazım arkadaşlar. X kere bu işi yaparsak fiyatımız 70 eksi pardon 10 10 iniyoruz. Fiyatımız 70 eksi 10x, bakın 1 yazınca 60, 2 yazınca 50'ye düştü. Bu neyimiz bizim? Fiyatımız. Fotokopi sayısı 10.000'di.
Artı her seferde 2000 artıyor gördüğünüz gibi. X kere yaparsak 2000x. Şimdi bu artık bizim için bir fx oldu. Bunun maksimum ya da minimum olması ne demek? Bunun türevi alınacak, sıfır eşitlenecek. Öncelikle ben bunu çarpsam mı acaba? 70 ile 10.000'i çarptım. 700.000 öyle yapmaya karar verdim. 70'te 2000'i çarptım arkadaşlar. Burada tabii sıfırlara dikkat etmem lazım benim. 14. 4 tane sıfır gelecek. Eksi 10 ile bunu çarpıyorum. Burada 100.000 x ve şurada da şunu çarparsam artı ne olacak? Artı değil bir kere. Şunu da şunu çarptım. İşlem hatası yapmayayım dedim ama. Tamam. Burada yine eksiymiş. Ben niye artı yaptım? Bu da 2000'di. 20.000 x kare. Şimdi türev alınca şu zaten gidiyor. Şurası 140.000. Şurası 100.000. 40.000 yaptı. Türevi 40.000. Eksi bu başa gelecek arkadaşlar. Ne olacak artık bu? Normalde neydi? 20.000 x kareydi. Bunu da ben ne yapacağım şimdi? 40.000 yapacak. Eşittir 0. Buradan da x eşittir 1 çıkacak. Yani bir kere bu işi yapın diyor. Tamam. Fiyatım şuydu arkadaşlar. Fiyatım neydi? 70 eksi 10x. X'i 1 bulduğum için 70 eksi 10'dan 60 kuruşa bağlamışlar arkadaşlar. Cevap bu. Ya sayılar çok fazla diyor. Soru zor değil de sayılara dikkat edin. Evet. 27. soruda bir tanım var herhalde. Fx fonksiyonu birinci türevi 2x ise fx x kare midir? İntegral alırım. X kare artı c'dir. Hani c'si yok. C'si belki başka bir şey. Bunun ikisini aldım integralini. Fx eşittir x küp artı c. 2 koydum. 8 artı c. 1 koydum. 1 artı c. Çıkardım. C'ler gitti. 7. Bu tamam. Türev eşit olan iki fonksiyon birbirine eşit mi? Hayır, tabii ki değil. Neden değil? İşte şu fx sallıyorum. X kare artı 10. Şurada gx eşittir x kare artı 2. Al, türevini aldım 2x, türevini aldım 2x. Gördüğünüz gibi aynı değil ama türevleri birbirine eşit yani. Böyle bir şey yok. Yalnız 2 arkadaşlar. Soruyu biraz eziyor gibi konuştum ama anladınız siz. Çünkü türev eşit olan iki fonksiyon birbirine eşit deyince insana garip geliyor. Arkadaşlar burada değişken değiştirme yapacağız. Şu arkadaşa u dersek f türev x dx eşittir du oluyor. Yani sınırları değiştirmeyeceğim. En son nasıl tekrar yerine koyuyorum arkadaşlar ben bunu. U çarpı du integral alırsam u kare bölü 2. U neydi zaten? Fx. Yani benim aslında aradığım şey f kare x bölü 2'ymiş. Önce 5 ve 1 koyacağım. Yani f kare 5 bölü 1 bölü 2 pardon. Bir de f kare 1 bölü 2 çıkmış sınav sorusudur arkadaşlar bu. O yüzden dikkatli bir şekilde çözelim bunu. F kare 5, f5 gördüğünüz gibi eksi 2, eksi 2'nin karesi 4 bölü 2 eksi f1 gördüğünüz gibi arkadaşlar 4, 4'ün karesi 16 bölü 2 yani eksi 12 bölü 2'den eksi 6 elde edilmiş oldu. Bunda çok benzer bir soru sordular arkadaşlar. Evet. 29. sorumuz bu. Ne diyor önce bir bakalım.
Şöyle biraz daha yan tutacağım. Dik koordinat sisteminde 4'ten 2 fx dx, 3'ten 2'ye f'in tersi. Heh, tamam. Arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Şu yeşil olsun zaten. Şu mavi, şu sarı, şu da pembe olsun. Zaten üstlerinde de renklerden verdim. 2'den 4'e fx nedir arkadaşlar? 2 ile 4 aralığında eğri ile x ekseni arasında kalanlar. Yani şurası m artı y eksi. 3'ten 2'ye arkadaşlar neresi? Şurası ama bu sefer f ters fonksiyon dediği için y ekseni ile arasında kalan, yani eksi m artı s. Buradan işleme devam edersem m'ler gidiyor. Y eksi, yani yeşil eksi sarı olacak. Birinciyi okuyalım. Yeşil boyalı bölgenin alanının birim kare cinsinden değerinden sarı bölgeye çıkarın diyor. Y eksi S. Tamam. Pembe boyalı bölgenin alanından birim kare cinsinden mavi çıkarın diyor. Yani P eksi M. Hiç alakası yok. Y eksi S olacak. Mavi boyalı diyor Y'yi. Bunda da hiç okumaya bile gerek yok. Yalnız bir zaten şundan bakın şunu çıkarmamız lazım. Y eksi S kalıyor arkadaşlar elimizde. Tamam. Evet, diyor ki Türk mühendisler yaptıkları araba için aşağı amblem taşıyorlar. Eğrilerin isimleri verilmiş. Aradaki alanı bulacağız. Bir birim gerçek hayatta 2 cm kare gerçek karşılık geldiğine göre bu amblemin turkuaz renkli kısmının kaplayacağı alan. Şimdi dikkat. Öncelikle iki tane eğri varsa ben size ne diyorum arkadaşlar? Birbirine eşitleyin. Eşitleyelim. 2x küp eksi 8x eşittir x küp eksi 4x. Bunu buraya attım x küp, bunu buraya attım eksi 4x eşittir 0. X parantezinde ne çıkacak? X kare eksi 4 eşittir 0. Yani x buradan 0, x buradan 2, x buradan eksi 2. Yani şu grafikte şurası eksi 2, şurası 2, şurası 2. Arkadaşlar ben şuranın alanını bulayım. Zaten bunlar bakın tek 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 fonksiyon bunlar. Buradaki alanla buradaki alan birbirine aynı. Zaten bakmasanız da orijine göre simetrik falan deyip siz bunu bulup 2 ile de çarpardınız arkadaşlar. Öğrenci taktiğiyle ben de öyle yapardım. Bunun alanı nasıl bulunacak peki? Sınırlar 0'dan 2'ye. Üstteki eğriden alttakini çıkaracağım. Üstteki eğri gx yani pembe. X küp eksi 4x eksi alttaki yani fx, o da eksi 2x küp artı eksi eksiden şuraya artı f verdim. Tamam. 8x bir de dx koyacağım arkadaşlar. Alalım bakalım. Bir düzeltelim önce. X küp eksi tamam. Eksi x küp artı 4x dx. Alalım integral. Eksi x 4'e 4 bölü 4 artı 2x kare. Oldu mu bakayım? Oldu. Sınırlarımda 2'ye 0. 0'a gerek yok. 2 koyuyorum. 2 koyarsam arkadaşlar eksi 4. Çünkü 16 bölü 4 yaptım. 2 koyarsam 8. 4 çıktı. Yani şunun alanı 4. Şunun alanı 4. Yani 8. Ancak şurada bir şey var. Bir şey daha vermişler. Niye vermişler? Bir birim gerçek hayatta 2 santimetre karşılık geliyorsa. Şimdi Normalde sizin elinizde şöyle bir şey var. Şu an uyduruyorum daha rahat anlatabilmek için. Şurası 2, 4. Bunun alanı kaç arkadaşlar normalde? 8. Ama diyor ki bir birim 2 santimetreye denk gelecek. Yani artık 2, 4 olacak. 4, 8 olacak. 8 kere 4, 32. Ya da şöyle düşünün. Şimdi bir birim 2 birime denk geliyorsa bir birim kare 4 birim kareye. Çünkü bunun karesini alsam bunun da karesini alıyorsun. Yani 4 katına çıkmak zorunda. Benim 8 bulduğum şeyi 4 ile çarptım. Çünkü şurada bir birim gerçek hayatta 2 santimetreye karşılık geliyor diyor. Burada çok güzel bir tuzak var arkadaşlar. Düştüyseniz kafanıza takmayın. Soruları daha dikkatli okumamız lazım ve geometri kısmına geçiyoruz.